Sağlam basacaksın bu hayatta. Sağlam gideceksin bu hayatta.
Yolda olmayı çok özledik Türkiye. Yeniden buluşacağımız günler için Türkiye'nin lider lastiği Lassa'dan her 500 TL'lik alışveriş 100 TL indirimle.
Sağlamsa Lassa. Sağlam basacaksın bu hayatta. Sağlam gideceksin bu hayatta.
Yolda olmayı çok özledik Türkiye. Yeniden buluşacağımız günler için Türkiye'nin lider lastiği Lassa'dan her 500 TL'lik alışveriş 100 TL indirimle.
Sağlamsa Lassa. Sağlam basacaksın bu hayatta. Sağlam gideceksin bu hayatta.
Yolda olmayı çok özledik Türkiye. Yeniden buluşacağımız günler için Türkiye'nin lider lastiği Lassa'dan her 500 TL'lik alışveriş 100 TL indirimle.
Sağlamsa Lassa. Sağlam basacaksın bu hayatta. Sağlam gideceksin bu hayatta.
Yolda olmayı çok özledik Türkiye. Yeniden buluşacağımız günler için Türkiye'nin lider lastiği Lassa'dan her 500 TL'lik alışveriş 100 TL indirimle.
Sağlamsa Lassa. Sağlam basacaksın bu hayatta. Sağlam gideceksin bu hayatta.
Yolda olmayı çok özledik Türkiye. Yeniden buluşacağımız günler için Türkiye'nin lider lastiği Lassa'dan her 500 TL'lik alışveriş 100 TL indirimle.
Sağlamsa Lassa. Sağlam basacaksın bu hayatta. Sağlam gideceksin bu hayatta.
Yolda olmayı çok özledik Türkiye. Yeniden buluşacağımız günler için Türkiye'nin lider lastiği Lassa'dan her 500 TL'lik alışveriş 100 TL indirimle.
Sağlamsa Lassa. Sağlam basacaksın bu hayatta. Sağlam gideceksin bu hayatta.
Yolda olmayı çok özledik Türkiye. Yeniden buluşacağımız günler için Türkiye'nin lider lastiği Lassa'dan her 500 TL'lik alışveriş 100 TL indirimle.
Sağlamsa Lassa.